Yemyeşil bir ormanın derinliklerinde küçük bir köy vardı. Bu köy birçok hayvanın eviydi. Hepsi birlikte mutlu mesut yaşıyorlardı. Hayvanlar köylerini çok seviyorlardı. Güneş her gün pırıl pırıl parlıyordu. Nehir usul usul akıyordu. Hayvanların her zaman yetecek kadar yiyecekleri ve suları vardı. Çayırlarda birlikte oynuyorlardı. Ev işlerinde birbirlerine yardım ediyorlardı. Her sabah kuşlar tatlı tatlı şarkı söylüyorlardı. Hava kır çiçeklerinin kokusuyla doluydu. Yaşanılacak harika bir yerdi. Hayvanlar bu yeri evleri olarak adlandırdıkları için ne kadar şanslı olduklarını biliyorlardı. Köy onların küçük cennetleriydi. Onu her zaman koruyacaklarına söz verdiler. Orman köyünde hayat güzeldi. Bir gün hava değişti. Güneş çok sıcak oldu. Nehir kurumaya başladı. Hayvanlar endişelendi. Bitkiler güçlü güneşin altında soldu. Meyveler büyümeyi bıraktı. Kısa süre sonra herkes için yeterli yiyecek ve su kalmadı. Hayvanlar korktu. Ne yapacaklardı? Kuşların neşeli şarkıları gitti. Hayvanların oyunbaz kahkahaları kayboldu. Bir zamanlar canlı olan köy sessiz ve durgun hale geldi. Kuraklık korku ve üzüntü getirmişti. Hayvanlar bir şeyler yapmaları gerektiğini biliyorlardı. Bir çözüm bulmaları gerekiyordu. Hem de hızlıca. Sevgili köylerinin kaderi buna bağlıydı. Mavi küçük mavi bir tavşandı. Cesareti ve nezaketiyle biliniyordu. Mavi köyünün acı çektiğini görmekten dolayı çok üzgündü. Yardım etmenin bir yolunu bulmaya karar verdi. Suyu geri getirmenin bir yolunu bulacağım diye ilan etti Mavi. Diğer hayvanlar şaşırdı. Çok tehlikeli dediler. Mavi kararlıydı. Denemeliyim diye ısrar etti. Kolay olmayacağını biliyordu ama arkadaşlarının acı çekmesine dayanamıyordu. Mavi küçük bir çantaya çilek ve fındık doldurdu. Derin bir nefes aldı ve ormana doğru zıpladı. Köyünü kurtarmanın bir yolunu bulana kadar pes etmeyecekti. Mavi yardıma ihtiyacı olduğunu biliyordu. Bilge Baykuş'tan tavsiye almaya karar verdi. Baykuş en uzun ağacın tepesinde yaşıyordu. Bilgeliği ve bilgisiyle biliniyordu. Mavi uzun ağaca tırmandı. Baykuş'a kuraklığı anlattı. "Lütfen bize yardım et Bilge Baykuş" diye yalvardı Mavi. Baykuş sabırla dinledi. Uzun uzun düşündü. Bir efsane var diye sonunda ötüştü. Sihirli suyun efsanesi. Baykuş, suyun gökkuşağı dağında bulunabileceğini açıkladı. Uzun ve tehlikeli bir yolculuk diye uyardı. Mavi'nin kalbi korku ve heyecan karışımıyla çarpıyordu. Baykuş'a teşekkür etti ve macerasına başladı.